Göreve geldiğimiz günden itibaren Mesarya'nın her bir sokağına eşit ve adaletli bir hizmet vermek prensibiyle yola çıktık. Aralıksız bir şekilde her köyümüze en ihtiyaçlıdan başlamak suretiyle projelerimize başladık. Özellikle Mesarya'mızın en sıkıntılı gördüğümüz şeyleri kaldırım drenaj çalışmaları. Çünkü ve su şebekesi. Kaldırım drenajları güzel olmadıktan sonra, suyu tahliye etmedikten sonra üzerinize yapacağınız asfaltla bir şey mana ifade etmez pek. Bunlar asıl sebebi bunlar olacak şekilde yatırım alanları. Kaldırım drenajı bittikten sonra da su şebekesiyle ilgili çalışmaları tamamlanıp sonra asfaltını dökerek hak ettiği değeri belediye kaynakları har vurup hazvan savurmayacak şekilde yapmış olduğumuz hizmeti seneler boyu gelecek nesillere de aktarmak adına bu şekilde yapıyoruz hizmetlerimizi. Tabii bunun yanında çocuklarla ilgili, sosyal aktivitelerle ilgili, yaşlılarımızla, İkinci Bahar Yaşam Kulübümüzle ilgili, gençlerimizle, yeniden doğan çocuklarla, yani hizmet yelpazemiz te doğumdan ölüme kadar olan bir yelpazeyi Mesaryalı'nın hizmetine sunduk. Eşit, şeffaf, adaletli bir şekilde, denk bütçeyi yakalayacak şekilde bugün de 3. yılımızı doldurduk yaptığımız projelerde ve hizmetlerde. Dediğim gibi size doğumdan ölüme kadar olan bir süreçte hizmeti ne kadar yerinde, açık, şeffaf, adaletli yapabileceğimizin kavgasıyla, bu mücadelesiyle bu hizmetleri devam ettiriyoruz. Teşekkür ederim bu konuda vermiş olduğunuz bu fırsattan dolayı size de.